Ne oldu be?
Ölçü 10 kilometre var diyor.
Ayakta. Nereye?
Benzin bitmesine diyor.
10 mu?
Ha.
Allah Allah. Nasıl?
Sende kaç diyor?
70.
Allah, ama yatırdık diye mi acaba 10 diyor ya?
Tabii yatırdın ya sen.
Bir 50 olsa bari. Bak şimdi buradan 3 saat 38 dakika 267 kilometre.
Tamam neyse ben de açtım, sen de aç.
Seninki şey yapıyor büyük ihtimalle, yine orman dağ bayırı veriyor.
Yok vermez o ya. Abi bu D100'den de böyle geçilmez ya.
Ha?
Oğlum köpek mepek saldırmasın.
Fotoğraflı bizi, fotoğrafla çeksene fotoğraf.
Kameraya çekiyorum işte. O eşek de var, köpek de orada ama.
Köpek ölmüş ya.
Bir tane daha.
Heh.
O arkadan da geliyor daha.
Ne geliyor? O hemen geçelim biz. Oğlum burada kaza da olur. Ne diyor orada?
Sigara var mı diyor.
Kaç rakım lan? Çok soğuk geldi.
Hadi tahmin et bakalım. Hadi gelsin.
Abi 2300 kesin var.
Ya sen artık bilemiyorsun ya.
Kaç?
2496.
Abi yine yapıyorum bu işi ya. 2300 kesin var yani.
Var var.
Bak onlar da rüzgar kesin panelleri yani. Rüzgar etmesin diye. Vurmasın diye tabii.
Ama öyle bak boğaz orası ya.
Abi işte o rüzgar yola vurmasın diye.
Ya bence rüzgardan ziyade kışın kar tipi yapıp yolu kapatmasın diye de olabilir.
Bak. Ha. Tabii.
Vay, burada hep eşekten üstünde otlatıyorlar.
Abi. Ulan tam da dönemeçten çıkartıyor salak.
Bak burası yıkmışlar. Bilerek mi yıkmışlar acaba burayı? Ya da kaza olmuş.
Yok be, hayvan geçmek için yıkmışlar.
Ne abi burası böyle ya?
Ya.
Aa, burayı kazıyorlar sanki hep ya.
Abi sanki toprak atmışlar gibi ya. Ama bu kadar toprak niye atmışlar buraya?
O
Haritada da orası biraz şey böyle.
karaltı mı?
Evet, kararttı.
Acaba orada eskiden bir göl vardı da kurudu mu?
Zaten onun ortasında bir göl gözüküyor. Baksana bu sağ taraf da öyle. Sanki kabartmışlar gibi ya toprağı.
Tabii Çaldıran'dan bir eş yapacağız ya.
Tabii. Burayı çok merak ettim neymiş ya.
Bakarsın aslında. Tek kapat.
Abi coğrafyam çok gelişti biliyor musun var ya.
Duyamadım.
Şu anki coğrafya bilgisiyle şu sınavlara girmek isterdim bir daha lisedeki.
<laughs>
Aa, 5 alırdım ya hepsinden full.
Abi tabii.
Baksana oğlum bu ne ya böyle?
Oğlum her yer böyle.
Evet çok acayip. Şurada fotoğraflık biliyor musun burası aslında?
Yarım ne fotoğraf? Lan fotoğrafa inancım kalmadı ya.
Neyse kamerayı alıyorum zaten.
Ne abi burası böyle?
Allah Allah. Çok enteresan ya. Norali bilir işte bak, Norali şeyciydi.
Abi.
Ne diyorlardı o şeylere?
Abi adamlar gitti araştırıyor. Biz gidiyoruz görüyoruz. Aa bu neymiş deyip sonra tekrar araştırıyor.
Bunlar ne böyle ya?
Bekle. Gözlük niye durdu ya?
Araba geliyor mu arkadan ya?
Gelmiyor.
Tabii jeoloji okusaydık şimdi bunu bilirdik abi. Norali jeoloji okumuş. Tak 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 söylüyor bu bundan bu bundan.
Kaya ya bunlar ya. Kaya. Kaya işte. Yeşillikli kaya bunlar.
Ya sanki toprağa bir şey alttan kabartmış gibi böyle.
Ya kaya bu kaya bunlar ya.
Yok oğlum toprağa bir şey kabartmış alttan böyle sanki.
Toprakla birleşmiş kaya bu abi. Ha, kaya kaya.
Tabii.
Çok karakoluydu. Ay maşallah be.
Bizim burada volkanik dağ var mı yakınlarda?
Nemrut vardı herhalde. Sönmüş.
İşte onun şeyleri olabilir bu tabii.
Ha alabilir diyor. Küfleri mi?
Üfleri olabilir. Sonra ne bileyim oradan buradan patlamış olabilir bir yerlerden. Yazıyordu bir şey orada ama kaçırdım.
Abi sanıyorum bugün Kars'tan buraya Çaldırı'nın girişine kadar gelene kadar dördüncü şey çevirmeye girdik değil mi?
Ve hepsi de diyor ki Türk müsünüz? İlk geçen Türk sizsiniz falan gibi şeyler söylüyorlar.
Aynen. Hatta şöyle diyor adam. Kimlik, pasaport, verin. Tabii.
<laughs>
Rahatsız dese güzel ya abi falan. Ay. Ay anasını be. Hiç Türk gelmiyormuş. İlk defa Türk gördüm diyor. Hep yabancı yere diyor motorla diyor.
Ama bugün için diyordur belki ya.
Anlıyorum abi. Ha şöyle bence Türkiye'de bu...
Şey nereden gitti o zaman bizim GSC abi?
Abi şöyledir ya. Yani bu turu yapan 100 kişi var mıdır sence? Türkiye'de?
Vardır canım.
Ha?
Vardır oğlum.
1000 kişi var mıdır?
Bir kişi olmayabilir.
Yani 365 günde sen bunun 4 ayı 120 gün içerisinde yapsa hadi 150 de. Yani günde max gideceği sayı 400. Bak.
Ya o da buraya gelmez yani, anladın?
Denk gelmemiş.
Geldik Çaldıran'a.
Test yapacağız şimdi.
Buradan S yapıp Tatvan'a mı?
Abi. Biraz
Erciş'ten geçiyoruz değil mi biz şimdi?
tabi Erciş, Ahlat o güzergah iyi diyorlar. Yani daha çok merkezi yermiş abi o.
Erciş'i de güzel demişlerdi ya.
Erciş güzelmiş de deprem vurmuş ya oralara.
Deprem çok oldu ya.
Allah Allah.
Van depremi kaç sene oldu? 10 sene fazla olmuş. Saat kulesi. Saat kulesi var, dijital saat koymuşlar ya. Allah.
Abi. Ne yazıyor? Nikola Tekel bayi yazıyor. Nasıl olacak o iş?
Harbiden ya.
Ha?
Onu da oraya yazma be abi. Aa, biz de gidiyoruz daha 180 kilometre yolumuz var.
Sen ne yapıyorsun? Az mı kaldı yani?
180 kilometre var işte.
80.
180.
180.
Evet.
Yine biraz varmış ya.
Var ya, çok var bugün.
Saat 4 oldu. 5'i geçti.
Ya aslında Van Erciş'te kalacaktık bugün. Yani Van merkezde.
Evet.
Sonra ama Van'dan köye dönmesi 1500 kilometre vardı.
Bir
1500 kilometrede son 2 güne sığdırmayalım. Bugün biraz daha sürelim dedik. O yüzden Tatvan'a gidiyoruz.
anladım.
Şimdi Van Gölü'ne yaklaştık şu anda.
Ha, Emre geldi.
Az kaldı.
Neyse sevgilim.
Tamam.
Kahvaltı nasıl? Böyle yöresel bir kahvaltı yaptın.
Kahvaltı değil, öğlen yemek yedik. Kahvaltı yoktu Kars'ta.
<laughs> Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz sevgilim. Ben şey
Tamam ulaştık.
Şimdi iki yol var. Bir buradan içeri sokuyor. Bir de daha ileri götürüp.
Buradan sağdan sokuyor beni. Van Erciş yolu.
Tamam aynen. O işte merkeze sokmuyor. Direkt uzağa götürüyor.
Ha. Tamam direkt gidelim.
Oradan böyle getiriyor.
Oradan gidelim.
Girmeyelim merkezine.
Sen nasıl istersen gidelim.
He?
Nasıl istersen öyle olsun. Merkeze gidelim istersen.
Ha girelim tabii.
Ha bilmiyorum sağdan diyor buradan. Buradan girdik herhalde şu an ama. Aynen.
Yok ya, buradan sola gireceğiz. Şuradan.
He sola gireceğiz değil mi? Aynen.
Aha. Buradan sola gireceğiz. İçinden geçeceğiz.
Tamam.
Geçelim ya.
Tamam gidelim.
Acelemiz yok zaten abi. Yavaş yavaş.
Yapacak bir şey yok. Açmış bacaklarım. <laughs>
<laughs>
Artık bu saatten sonra oraya geliniyor, buraya çıkıyor. Abi düşün bir tek. He?
Aynen abi. Abi ilacı attım ya. Hiç ağrı, hiçbir şey kalmadı. Mis gibi abi.
Ha, işte arıyor musun seni?
Geçti ne baş göt ağrısı. Hiçbir ağrı kalmadı.
Abi o ağrıymış ya. Bak.
Tabii şehir merkezi diyor. Girelim abi şehir.
Bu almakta başkası alıyor. Oğlum buradan mı sol? Şaka mısın? Hay amına ya.
Şehir merkezi diyordu.
Hızlı lan.
Ha siktir geçtik neyse. Gel hadi gel.
Durdurun bizi burada.
Allah Allah. Kırmızıda mı geçtik ya?
Sana.
Hoş bulduk. Kocaeli'den geliyoruz. İzmit, Kocaeli. Sağ ol. Tatvan'a gideceğiz. Vallahi
He? Yeşil yandı.
çay içelim diyor.
Olur fark etmez.
Olur. <laughs>
Takip edelim. Oğlum adam fazla güvenmeyin. Direkt ilk şeyde çay içelim kabul etti.
Ya insanlara güven ya.
Kalkıyorsun diyor. Herkes bacaklarını.
Ha.
Daha da yeni mola vermiştik ya.
Allah keşke bu ahlatı başımıza gelseydi değil mi? Neyse bir dahakine bir 5 dakika.
Sinyal veriyor.
Abi onu biz veremeyiz sinyali yalnız Birol.
Veririz veririz.
Var. Var mı bir şey?
Girdim ben ya. Girdim.
Vallahi hiç denemedim yine. Ama 170-180 gördüm de. Hiç top speed denemedim. Öyle hiç işim, zaten işim yok benim öyle işlerle ya. Öyle. Öyle. Birol arkadan mı gidelim şuradan?
Şuradan çıkarız yine ya.
Tamam. Tamamdır. Çok teşekkür ettik yine. Görüşürüz. Eyvallah sağ olun. Yalnız geçmen lazım. Araba geliyor.
Geçemem. Bekleseydin keşke. Neyse bundan sonra çıkıyorum.
Tamam çık.
Aferin oğlum. Aferin. Korna çal insanlar.
Ya ne güzel insanlar ya.
Ay ya.
Oğlum abi var ya akşamüstü olsaymış şunun manzarası efsane olur.
Bence şimdi de güzel ya.
Ha?
Şimdi de güzel bence.
Adilcevaz Kalesi.
Yukarıda bak.
Abi çok iyi yer diyorlar zaten buraya ya. Baksana şuraya Birol. Ha?
Tabii.
Yaşarım ben burada biliyor musun?
Kef Kalesi 5 kilometre diyor.
Hiç normalde gidiyor mu lan öyle yerlere? Gitmiyor değil mi? Sadece yolda.
Ya şu an Afrika gidiyor ya. Afrika'da falan ya. Oğlum bu aniharabelerine gittin orali.
He doğru gitti. Araba var sağ solda. Sen nasıl gittin lan RC'de gece yağmurda Antalya'ya?
Vallahi billahi çok zordu.
Ha?
Çok zordu be.
Yani iyi şu an çıkmazsın mesela şu bilinçle yola bence o şekilde. Çıkar mısın?
Vallahi çıkmam herhalde ya. Ya belli olmaz. Ben anı yaşayan adamım abi. Kafama eser çıkarım yani.
Ha, alındı bir tercih değil diye.
Gece saat 1:30 muydu neydi, evden çıktım ben.
Yağmur vardı, bayağı vardı.
Şeyde başladı. Bilecik tarafları var yani, hep yağmur yağan yer abi.
Pamukova falan. Ha.
Şey bir de ayakkabı, spor ayakkabı ayağımızda anasını satayım.
Yok muydu o zaman şey?
Ama ayakkabım yoktu. Dizlik vardı.
Ha.
Pantolon bile yoktu.
Vay anasını.
Dizliğim vardı işte. O kırmızı LS2 kaskım vardı. Eldiven desen ellerim ıslandı. Şimdi yağmurluk giydim ama
Ayaklar, eller gitti.
ayaklar gitti. Neyse bir yerde durdum abi. Şeyleri giydim. Çoraplarımı değiştirdim. Ayakkabı ıslak.
Poşet taktı.
Poşet taktım. Ayakkabıyı giydim ama ayakkabı ıslak ki ayaklarım donuyor giderken yine.
Ha.
Aa böyle böyle otele attık kendimizi zor bela.
Lan ki. Sen dedim huy var, kafaya taktın mı yapacaksın abi o iş.
<laughs> Aynen. Motoru devirdim.
Ha, bunları anlatmıyor Lüsük.
Anlatmışımdır oğlum ben onu.
Ha. Ya dururken diyoruz değil mi?
Durdum. Ayaklı vurdum böyle tak etti. Tam açılmadan geri kapanmış.
Ha.
O yağmurluğu giyeceğim zaman.
Hayvan geçiyor lan. Pekala.
Aynen.
Tabii hafif olduğu için şak diye kaldırıyorsun.
Abi ondan sonra tam ayaklaştım, ineyim dedim böyle. Açıldı zannettim. Grav yatırdık. Yağmur yağıyor.
Keyifler kaçıyor.
Allah Allah. Çıkar mı? Çıkmaz ya.
Ben öttürürüm abi kornamı. Hastayım diye beklemem. Lüsü'ye bak. U yok diyor. Tövbe tövbe ya. Sövdüm sövüyor sonra.
Aferin. Makas at, aferin. Ha, aynen aynen. Tabelalarda. Araya gir aynen.